Adım Süleyman, otuz dokuz yaşındayım. Ee, aslen Düzceliyim ama Bolu sayılırım. Ee, yıllardan beri buradayız. Ailem buraya yerleşti. Ee, dokuz yaşında, yani on yaşında falan e, geçirdiğim bir kaza sonucu sağ kolumu kaybettim. İşte rahmetli babam e, pamuk yorgan işiyle uğraşıyor, uğraşıyordu. Pamuk atma makinesinde e, biraz çocukluğun verdiği şeyle İşte e, dokunma demelerine rağmen meraktan dolayı makineyle oynarken kolumu kaptırdım. Ya o günden bugüne hani <clears throat> biraz zor zamanlar oldu tabii o e, çocukluğun işte kazanın verdiği şeyle ama çabuk toparlanıp işte hayattan kopmadan yine spor yapmaya, işte futbol oynamaya, insanların içine biraz çabuk karıştım. E, yani çocukluktan beri işte en sevdiğim zaten spor futboldur. Futbol oynadım. Ara ara işte basketboldu, masa tenisiydi. Az kısa dönemli de olsa yazın spor faaliyetlerinde bulundum. E, bu şehirde kimseden de dışlanmadım. E, gittiğim spor e, şeylerinde de antrenörleri çoğu kabul etti. Yapabilirsin dediler falan. O yıllardan beri sporla, futbolla e, uğraşıyorum. iki bin sekiz yılında da amatörde lisanslı olarak Aşağı Sok Spor'da futbol oynamaya başladım. iki bin on beş iki bin on altı yılına kadar oralarda e, futbolla mücadele ettik, işte bir şeyler yaptık falan. E, bir iki sakatlık yaşadığım oldu dizimde. Ondan sonra da e, futboldan uzaklaşmaya başladık artık yaştan, e, sakatlıklardan dolayı. E, ampute milli takımına gitme fırsatım da oldu ama o yıllarda pek gitmedim imkanlarından dolayı. Aslında kaleci olarak falan çağrıldığım oldu. Kendim gitmedim, kamplarında durmadım. Ondan sonra dövüş sporlarıyla, kickboksla falan bir sene falan ilgilendiğim oldu. Yine o sporlardan sonra zaten e, yani bir altı yedi yıldır belki aralık versem de e, fitness'la falan uğraşıyorum. Fitness her zaman oldu zaten ama son yıllarda biraz daha fazla uğraşmaya başladım. Belirli bir yaştan sonra tabii malum kilo sorunları, kilo alıp vermek. Fitness daha ön planda benim için. Daha güzel gelmeye, daha zevkli gelmeye başladı. Tabii gittiğim spor salonlarında da sıkıntı yaşamadım. İnsanların da çok böyle bir e, şeyi var aslında. Beni görünce de ilham aldıklarını, iyi olduğunu falan söylüyorlar. Onların da hani hoşuna gidiyor. Seni gördükçe işte daha fazla spor yapasımız geliyor, örnek alıyorsun falan gibi şeyleri oldukça beni daha çok heveslendiriyor. Yaşam açısından hem e, sağlık açısından Herkesin de hani bunları yapmasını tavsiye ederim. Yani engel hani ne kadar büyük olursa senin e, başarın daha da güzel oluyor, daha da zevkli oluyor. Engellilere şunu demek isterim, hani toplumun içine girmekten çekinmesinler. Ne bileyim sporla ilgilensinler. Bir engelli bireyin sporla ilgilenmesi daha bir güzel, daha bir ilgi çekici. Hani e, sağlık açısından da çok iyi. Mesela e, ben sağ tarafımı daha fazla çalıştırıyorum. Daha fazla çalışması gerekiyor vücudun e, sağ kolum olmadığı için. Ve tabii diğer e, sol tarafımı da daha fazla çalıştırdığım zaman, güçlendirdiğiniz zaman ne oluyor? Yapacağınız işleri daha iyi yapıyorsunuz. İnsanlara daha fazla e, muhtaç kalmadan. Hedef olarak e, daha iyi bir vücuda sahip olmak, bu fitness'ta biraz daha bir şeyler yapmak gibi bir hedeflerim var. Ailem her zaman destek oldu bana. Arkadaşlarım zaten her zaman destek oldu. Ee, mesela şöyle diyeyim, bir halı sahaya gidecekleri zaman bile ilk önce beni arıyorlar ya da bir e, futbol oynanırken, bir şey yapılırken benden daha çok beklentileri var. Aslında bazen diyorum ki ya benden ne bekliyorsunuz? Yok diyorlar. Aslında sen daha iyisini yapıyorsun. Daha iyisini yapman gerekiyor. Daha iyisini yapıyordun gibi e, geçmişte bazı şeyleri bildikleri için daha fazla beklentileri oluyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Çok destek veriyorlar. İşte hani sağlam insan gibi görüyorlar aslında. Bazen diyorum ki hani beni sağlam bir birey olarak görmeyin. Yok diyorlar. Sen bizden daha iyisin, daha şöyle hani daha e, fazlasını yapıyorsun. Bu beni daha iyi motive ediyor. Daha çok e, iştahlandırıyor spor konusunda. Ya ilham aldığım insan tabii burada antrenman yapan arkadaşlar, buradaki buranın e, antrenörleri. Onlar da e, gayet sporda başarılılar. Belli zaten. Onları gördükçe de ilham alıyorum. Bir de Bolu'da e, Emniyet Müdür Yardımcımız var. Türker Uygur. E, o da mesela Türkiye üçüncülüğü çok büyük bir başarı ve burada bazen antrenman yaparken sağ olsun kendine bana e, bazı ağırlıkları takmam gerekirken falan e, yardımcı oluyor. O zaman gördüm. Onu mesela benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah onun gibi ben de bir e, öyle bir vücudum olsun isterim yani. Belki onun gibi Türkiye üçüncülüğüm olmaz ama o oralarda hani belki engellilerin katıldığı fitness yarışmaları var mı? Bir bilgim yok. Olursa da öyle bir başarı sağlamak isterim.